Evet arkadaşlar, şimdi çok merak edilen konulardan birisi de Sümerler Türk müydü değil miydi? Bu konu üzerinde yoğun çalışmalar var. Arkadaşlar, Subartu diye bir bölge, Subartu diye bir uygarlık hiç duydunuz mu? Size bunu araştırmanızı istiyorum. Subartu Sümerce'de Subar, Asurice'de Mat Subari, Amarna yazıtlarında Subari, Ugarit dilinde Subar diye geçen, Tunç Çağı dönemi kaynaklarında geçen Mezopotamya ve Dicle Nehri yukarısında krallık ve ülkenin adıdır. Yukarı Dicle olarak tabir edilen bölgede Akatça'da İnna Subari, Subari toprağı anlamına gelmektedir. Subarti, Hurrilerin genel etki alanı içinde olabileceği de düşünülmektedir. Antik Subartu'yu Gürcüler, Kürtler ve Ermeniler de dahil olmak üzere bölgede bulunan bir veya birden fazla modern kültürle ilişkilendiren çeşitli teoriler vardır. Hepsi birbirinin alternatifidir. Akad Kralı Sargon, Simirrum şehrine sefer düzenlediğinde Subartuları çoktan yenilgiye uğrattığı, Naramsin'in Akad topraklarını Subartu'dan Amanos Dağları'na kadar genişlettiği, İsin Kralı İşbiyerra'nın Subartu ve Elamlara karşı aldığı zaferlerden övünmesi gibi antik dönem kayıtlarından Subartulardan bahsedilmektedir. Mısır'da bulunan milattan önce on dördüncü yüzyıldan kalma Akad çivi yazısıyla yazılmış belgelerde bir bölgenin adı olarak da Subari ismi geçmektedir. Sümer, Akad, Asur belgelerinde de Subarilerden söz edilmektedir. Aynı kaynaklar Subartu bölgesinde yaşayan akraba halklar arasında Gutti, Lullubi gibi halklardan söz etmektedir. Şimdi benim ilgi alanım genetikle ilgili. Peki ne diyeceksin diyorsunuz. Arkadaşlar şimdi baba haplogrupları Y D N A babadan oğula geçtiği için toplumların, insanların e, bizim bu tarih öncesi çağlarda göçleriyle ilgili bize bilgiler vermektedir. Şimdi size kısaca şunları bahsetmem gerekirse R bir A, R bir B, Q eski Avrasya'da yaklaşık olarak otuz bin yıl önce birbirinden ayrılmıştır. Ee, ve J bir, J iki, G bir, G iki Avrasya'da, Avrasya dediğimiz bölgede oluşmuştur. I eski Kuzey Kafkasya'da bulunabileceği gibi Avrupa'nın yerli halklarında oldukça bulunmaktadır. E antik Semitik ve bazı zenci gruplarda bulunuyor. D antik Kiang veya Tibet halklarında, Tibet, Sino-Tibetian dediğimiz Çinli gruplarda da ve Japon gruplarda da bulunuyor. L ve H Buruşhaki daha çok yani Hintlerde bulunan şeylerdir. C haplogrubunun L on üç yetmiş üç Amur, Antik Amur'da oldukça önemli bir şekilde bulunmaktadır. Ve milattan önce yedi bin civarında N P kırk üç, N M yüz yirmi sekiz, O M yüz on yedi Antik Hongsan dilinde bulunmaktadır. Ve O F kırk altı, O F on bir Bulangsan dilinde buluşuyor arkadaşlar. Ve bunlar R bir A ile I haplogrubu buluştuğunda milattan önce beş bin civarında eski Baltık dilini oluşturuyorlar. Bakın. Ve J iki L H oluştuğunda Antik Kotriyan dilini oluşturuyorlar. Yani Koptiklere diyoruz. Ve arkadaşlar burada ilginç olan Anadolu'da çok miktarda bulunan J iki haplogrubu özellikle Türklerde de Orta Asya'da, Çin'de, Sincan Uygur özellik bölgesinde, Özbeklerde vesaire bulunan J iki Q M üç yüz yetmiş sekizde tanıştığında milattan önce dört bin beş yüz civarlarında Antik Subarit dilini oluşturmuştur. Antik Ketriyan ve Antik Subarit halkı milattan önce üç bin beş yüz civarında Sümer dilini oluşturmak için birlikte batıya, Mezopotamya'ya taşınmıştır. Evet, burada önemli bir şey var. Çünkü bugün Sümerlerden kalan grup olarak biz Marş Arabs, yani bataklık Arapları dediğimiz, e, Basra'nın biraz daha yukarısında gerçekten bataklık bölgede yaşayan ev yapıları vesairesi aynı kayıtlarda Sümerlere benzeyen halkı görüyoruz. Ve bu halkın içinde Q M üç yüz yetmiş sekizin oldukça fazla olduğunu bul-, biliyoruz. Q haplogrubunun biz Sibirya'da oluştuğunu, oradan ayrılan mutasyonlarla bir kısım Q M üçlerin Amerika kıtasına Bering Boğazı'yla geçtiğini ve orada farklılaşarak, e, yaşadığını fakat, e, Sibirya haplogrubu olduğunu biliyoruz. Q'nun biz Jinku'ların yani Hunların ataları olduğunu Q bir A'ların biliyoruz. Q M üç yüz yetmiş sekizlerin ise bugün Çin'de sadece, e, Salar halkında, Türklerde, Salarlarda ve Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde bulunduğunu antik mezarlardan da biliyoruz. Yine bir daha önce yaptığım, e, size şeyde daha yakın tarihlerde U H'lerde Q M üç yüz yetmiş sekizin bulunabildiğini, Jinku Kral mezarlarında Q M üç yüz yetmiş sekizle beraber Q bir A birlerin, Q M yüz yirmi beşlerin bulunduğundan bahseden videolar size yapmıştım. Burada Belirttiğim gibi arkadaşlar, işte bu Q M üç yüz yetmiş sekizin önemi Marş Araplar'da çıkıyor. Hazar Hanlığı'yla beraber arkadaşlar bu Q M üç yüz yetmiş sekizin <clears throat> bir çok yüzde beş oranında Aşkenaz Yahudilerinde bulunduğunu biliyoruz. Yine Arap Yarımadası'nda da bulunduğunu biliyoruz ama Q M yüz yirmilerin de Araplarda bulunduğunu ve Türk askerlerinin burada gulam asker olarak, paralı köle olarak geldiğinde bunlardan karışanların olduğunu tahmin ediyoruz arkadaşlar. Yine Mezopotamya'ya taşınan arkadaşlar bu Q iki ve M üç yüz yetmiş sekizlerin milattan önce dört bin beş yüz civarında Antik Subarit dilini oluşturduğunu ve Antik Subarit halkının milattan önce üç bin beş yüz civarında Sümer dilini konuşmak için birlikte batıya, Mezopotamya'ya taşındığını söylüyoruz. Yine Yamnaya'nın R biri ve J birlerin Guttisi'yle karşılaştı ve eski Baltık'tan Sentum'un R bir A'sını oluşturdular. Eski Samoyed halklarından bir kısmı da eski Avrasya'dan Q M üç yüz yetmiş sekiz ile karşılaştı. Yine Q L üç yüz otuz C otuz dokuz on sekiz ile tanışarak Yenisey dilini oluşturdu ve ardından eski Avrasya'nın Q M yüz yirmi ve Q M yirmi beş dillerine geçtiler. Sevgili arkadaşlarım, burada Sümerlerin nerede nasıl oluştuğunu söylüyorum. Yine C M kırk sekiz Baykal Gölü'nün kuzeyine ve kuzeydoğusuna girerek Kuzey Tungus popülasyonunu oluşturdu. N P kırk üç kuzeye Transbaykal bölgesine gitti. C M kırk sekiz ile birlikte Yeniseyci öğrenerek milattan önce üç bin civarında yeni bir toplum oluşturdu. E, Q M yüz yirminin bir parçası Q M yirmi beş Yenisey'den konuşulan dillerden birisine dönüştü ve eski Samoyed dilinde R bir A'larla birleşerek eski Proto Türkçe'ye geçişi sağladılar. Umarım nelerden bahsettiğimi birazcık olsun anlamışsınızdır arkadaşlar. Şimdi güneş dil teorisine saçma diyenler, burada şunu belirtmek istiyorum. Atatürk çok büyük bir adamdı. Sezi kuvveti fazlaydı. Sümerler Türktür diyemem ama Jinkuhun mezarlarında bulunan Q M üç yüz yetmiş sekiz ve Hazar Hanlığı'nda bulunan ve böylece Avrupa'ya da yayılmış olan Q M üç yüz yetmiş sekiz ve tabii ki binlerce yılda başka mutasyonlar da oldu. Marş Araplar'da bulunuyor ve J ikilerle beraber <clears throat> insan popülasyonlarının göçü sırasında tabii ki ta Proto-Türkler belki de oluşmamıştı ama bunlarla bir bağlantısı var.